Kot pantolondan kızıma etek dikiyorum.
İlk olarak kumaşı A kısmından itibaren ayırıp kesimini yapıyorum. Daha sonra kenarlarını düz cetvelle çizip makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde dört parça uzun şeritler halinde kumaş elde ediyorum. Eteğin ön pilesini bir şeridi kullanarak tamamlıyorum. Kalıpsız geniş bir şekilde çalıştım. Herhangi bir sıkıntı olmayacağını biliyordum zaten lastikli bir etek olacağı için. Ee, ama yine de size ölçüsünü vereceğim. Siz de değerlendirmek isterseniz pantolonları özellikle on yaşından küçükler için çok ideal bir ölçüde oluyor. Ve eteğin bitmiş hali. Sizce nasıl?